Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Ebu Davud'da rivayet edilen bir hadisi şerifini her mümin ajandasına yazmalıdır. Buyurmuş ki, size nafile namazdan, oruçtan ve sadakadan daha değerli bir ibadeti söyleyeyim mi? Herkes dikkat etmeli. Nafile namazdan, nafile oruçtan, sadakadan, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme mihrabını bıraktıracak çapta büyük bir işi size haber vereyim mi? Buyur ya Resulallah. İki küsün arasını ıslah etmektir. İki küsün arasını ıslah etmektir. Karı koca, vakıfta yönetici yönetilen, imam müezzin, amir memur, siyasetçi vatandaş, kimse. Çünkü iblisin hayali, birbirine küsmüş, birbirlerinin aleyhinde konuşan müminler oluşturmaktır. Kim iblise bir taş atarsa hacda sevap kazandığı gibi, bu şekilde iblisin hayaline taş atan da Allah'ın izniyle ecir kazanmaktadır. Peki, bir gizli soruyu da kendisi sorup tekrar cevap veriyor. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Müminin, müminle ıslah olmasına biçtiği paye için ne buyurdu? Sallallahu aleyhi ve sellem, nafile namazdan, yani perşembe pazartesi orucundan ve nafile sadakadan, zekat hariç şüphesiz, daha değerlidir buyurdu. Peki, iki müminin arasını fiskosla açan için ne diyeceğiz? İki mümini ıslah edene söyledin anladık ya Resulallah. وَفَسَاتُ ذَاتِ الْبَيْنِ الْحَالِكَةُ buyurmuş. İki müminin arasının açılacağı işi yapan ise kökten tıraş olmuştur. Allahu Ekber. Kökten tıraş olmak ne demek? İnsan berbere gittiğinde saçını kısaltır. Bir de usturaya vurdurur. Usturaya vurdun mu bir şey kalmadı başında. İki müminin arasının açılma nedeni olan o güne kadar yaptığı bütün ibadetleri kaybetmiş demektir.
Buradan dönüp iki müminin arasının düzelmesine sebep olan ne kadar sevap kazanmıştır da bundan anlaşılıyor.